Herkese merhabalar. Migros T V YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta sizinle buluşup etkinlikler yapmaya devam ediyoruz. Bu hafta son günlerini yaşadığımız sonbaharla ilgili etkinlikler yapacağız arkadaşlar. Dışarıda ağaçlar son yapraklarını dökmek üzere. Dökülen yapraklardan ve dökülmek üzere olan yaprakları topluyorum. Ve hatta kurumuş ağaçtan da bir dal kopartacağım. İşte bu daldan bir kapı süsü yapacağım. Şimdi içeri girelim ve etkinliklerimize başlayalım. İlk olarak dökülen yaprak küresi yapacağım. Evet, bildiğimiz kar küresinin sonbahar versiyonu olacak arkadaşlar. Bunun için ihtiyacım olan malzemeler biraz önce dışarıdan toplamış olduğumuz kurumuş yapraklar, bakır tel, sıcak silikon, yeterince su, boş bir kavanoz ve onu doldurmaya yetecek kadar su lazım. İlk olarak kavanozumuzun kapağını açalım. Topladığımız yaprakları elimizle biraz ufalayalım. Şimdi de hem gerçekten kurumuş ağaç ve bakır telle bir ağaç yapmayı planlıyorum. İki katlı bakır telimi birbirine kıvırarak biraz daha kalın bir tel haline getiriyorum. Bu tel yardımıyla birleştiriyorum. Ağacım biraz cılız kaldı. Bakır telle dallar yapıyorum. Ağacım hazır. Telle sardığım gövdesine yaprak yapıştıracağım. Hazırladığım ağacımı kavanozun kapağına yapıştırıyorum. Bunun için yine sıcak silikondan faydalanacağım. Çünkü sıcak silikon güçlü ve sert malzemeleri yapıştırmakta çok güvenli. Ağacımın etrafını sıcak silikonla besliyorum. Evet, ağacım şu anda kapağın üzerinde. Kurumasını bekliyorum. Ağacımın kurumasını beklerken kavanozun içine su ekliyorum. Ve kavanozumun kapağını kapatıyorum. Hem de sımsıkı kapatıyorum ki bir kazaya mahal vermeyeyim diye arkadaşlar. Suyun asla sızmaması gerekiyor ve kar küremi ters çeviriyorum. Pardon, sonbahar dökülen yapraklar küremi ters çeviriyorum. İşte böyle. Sanırım biraz suyu eksik eklemişim. Kapağını tekrar açarım. İçerisine biraz daha su eklerim ve sonbahar küremi bu şekilde odamda saklayabilirim. Hatta arkadaşlarıma yılbaşı hediyesi bile yapabilirim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şimdi de sonbahar renklerinde yaprakları kendimiz yapacağız. Ve bu bir kapı süsüne dönüşecek. İhtiyacım olan malzemeler renkli el iş kağıtları, makas ve yapıştırıcı, ölçü için bir tabak, mukavva karton ve istersek çizebiliriz ama ben işimi kolaylaştırmak için internete vektörel çınar ağacı yaprağı yazarak üç farklı boyuta çıkarmış olduğum yaprak kalıpları. Öncelikle yaprak kalıplarımı kesiyorum. Hazırladığım kalıpları el iş kağıdının üzerine yerleştiriyorum. Yaprağın izini el iş kağıdımın üzerine çıkartıyorum. Ve çizdiğim yaprağı kesiyorum. Aynı şekilde diğer renkteki yapraklarımı da hazırladım. Şimdi üç tane meşe palamudu yapacağım. Biri açık, diğeri koyu kahverenginde iki tane el iş kağıdına ihtiyacım var. El iş kağıdımın tersini çeviriyorum. Meşe palamudumun kafasını çiziyorum. Kesiyorum.
Kestiğim koyu renkli meşe palamudun kafasını açık renkli aliş kağıdının üzerine yerleştiriyorum ve meşe palamudun altını tamamlıyorum. Şimdi çıkarmış olduğum kalıpları kesiyorum. Kestiğim parçaları bu şekilde üst üste koyarak ya parçaları birbirine yapıştırıyorum. Palamutların sapı için kağıt ip kullanıyorum. Süsleme malzemelerimi hazırladığıma göre şimdi ana gövdeyi, yani çelengimi hazırlıyorum. Tabak yardımıyla mukavvanın üzerine bir çember çiziyorum. Çemberimi makas yardımıyla mukavva üzerinden çıkartıyorum. Adeta bir tepsi gibi oldu arkadaşlar. Ortasının da yuvarlak olmasını ve kapıyı astığım zaman arkasının görünmesini istiyorum. O yüzden tepsimin içine bir çember daha çiziyorum. Ve tekrar makas yardımıyla çemberin içini keserek boşaltıyorum. Çemberimin etrafına yapıştırıcı sürüyorum. Sonra da yaprakları tek tek üzerine yapıştırıyorum. İşte böyle oldu arkadaşlar. Bence harika ilerliyoruz. Bundan hatta resim çerçevesi bile yapabiliriz. Ama ben bunu bir kapı süsü olarak düşündüm. Şimdi de meşe palamutlarımı çemberimin içine yerleştireceğim. Bunun için çemberimin arka tarafını çeviriyorum. En üst kısmına yapıştırıcı sürüyorum. Palamutlarımın renkli kısmı içe bakacak şekilde yatırıyorum. Aynı yer üzerinden çemberimi hiç kaldırmadan bir de askı yapıyorum. İşte bu da hazır arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Hemen şöyle duvarımızda göstereyim. Daha sonra kapının üzerinde yerini bulacak. Şimdi sırada üçüncü sonbahar bitmeden çalışmamız var. Şimdi harika bir maske yapacağız arkadaşlar. Bu çalışma için dil çubukları kullanacağım. Chopstick de diyorlar ama ben doktora gittiğimizde bizi muayene ederken hemen göstereyim. Şöyle ağzımıza bakarlar ya, işte dil çubuğu olarak nitelendiriyorum. Siz ismine ne dersiniz? Hadi bunu yorumlarda yazmış olun. Hem boyasız hem de boyalı olanlarından aldım. Boyalı olanlarından şöyle turuncuyu ve kırmızıyı ve sarıyı seçiyorum. Diğer dil çubuklarımla beraber kenarda bekletiyorum. Ve kullanacak olduğum diğer malzemeleri saymaya devam ediyorum. Keçeli kalem kullanacağım. Kağıt ip kullanacağım. Hareketli gözler kullanacağım. Keçe olur, eva olur, renkli karton olur, el iş kağıdı olur. Turuncu renkli. Burnu için bir malzeme ihtiyacım var. Ben eva kullanacağım. Ve bir de sıcak silikonum var. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle dil çubuklarımı yan yana diziyorum. dokuz tane dil çubuğunu silikon yardımıyla birbirine yapıştırıyorum. Evet, suratım hazır. Şimdi şapkamı yapacağım. Şapkam için iki tane turuncu çubuk seçtim. Çubukları birbirine yapıştırıyorum. Ve dil çubuklarımın yuvarlak yerlerinden beşer santim boyutunda kesiyorum. Aynı ölçülerde kırmızı ve yeşil çubuklardan da kesiyorum. Hazırladığım yarım çubukları şapkam için yapıştırıyorum. Hazırladığım şapkamı yüzüme yapıştırmak için biraz yapıştırıcı sürüyorum. Ters çevirip yüzümün tam tepesine yapıştırıyorum. Şimdi de gözlerimi yapıştıracağım. Gözlerimi tam olarak sağdan ve soldan dördüncü çubuğun üzerine yapıştırıyorum. Eva kartonumdan bir parça kesip burun yapıyorum. Burnumu da tam olarak iki gözün ortasına yapıştıracağım. İşte böyle. Şimdi de maskemin yüzünü çiziyorum.
Şimdi de maskemin saçlarını yapacağım. Kağıt ipten bir parça kopartıyorum. İkiye katlıyorum. Üçe katlıyorum. Dörde katlıyorum. Beşe katlıyorum. Ve altıya katlıyorum. Sonra yumaktan ayırıyorum. Saçın tam orta yerinden bulup kıvırıyorum. Maskemin arka yüzünü çevirip tam orta noktasından yapıştırıyorum. Kulaklarının arka kısmından da yapıştırıyorum ki saçım sağlam olsun. Yani dökülmesin. İşte böyle oldu. Şimdi de maskemizin sapını yapacağız. Bunun için yine dil çubuklarından faydalanıyorum. Maskemin arka tarafına sıcak silikon sürerek yapıştırıyorum. Kurumasını bekliyorum ve kaldırıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Maskem bu şekilde oldu. Ah, çiçek çok güzel görünüyor. Bu surata çiçek çok yakışacak. Hemen şuradan bir çiçek kopartalım. Şuraya yapıştıralım. Bu ek yerini de kapatmış oluruz. Ve işte böyle arkadaşlar. Maskemi nasıl buldunuz? Özel günlerinizde, kutlamalarınızda ve arkadaşlarınıza hediye olarak yapabileceğiniz bir maske oldu. Şimdi sıradakine geçelim. Şimdi de dışarıda bulduğum kurumuş dalla harika bir duvar süsü yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler dal. Dal deyince arkadaşlar aklıma bir tekerleme geldi. Dal sarkar, kartal kalkar. Kartal kalkar, dal sarkar. Bunu ben yavaş söylediğim için söyleyebildim galiba ya da söyleyemedim bilmiyorum. Hadi beni eleştirin arkadaşlar. Sizler söyleyebiliyor musunuz? Hadi bakalım tekrar edin. Eva karton, makas, ip, kalem ve yine sıcak silikona ihtiyacım olacak. Öncelikle çeşitli ebatlarda yapraklar çiziyorum. Hayal ettiğim şekilde yapraklarımı çizmeye devam ediyorum. Rengarenk yapraklarım olsun ama hepsi sonbahar renklerinde olsun istiyorum. Çizdiğim yapraklarımı kesiyorum. Yapraklarım hazır. Şimdi ipimi hazırlıyorum. Kestiğim iplerimi dalıma bağlıyorum. Dekor ve dizayn yaparak yapraklarımı dalın üzerine yapıştırıyorum. İşte böyle canlarım, canım arkadaşlarım. Sonbahara veda etkinliğimiz böyleydi arkadaşlar. Umarım yaptığım çalışmaları beğenmişsinizdir. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer sizler de bu çalışmaları yaparsanız lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ve hala Migros T V YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. İlerleyen haftalarda tekrar sizlerle birlikte olacağız. O zamana kadar oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.